Çarpsın yapamayacaktın.
Ama kurban oldum, 30 saniye bekle dedim. Dilara teşekkür ederim.
Biz sana dostum diyorum, kardeşiz diyorum. Her şeyim diyorum ya.
Hüseyin abi eyvallah.
Mehmet'im yakışanı yapmışsın yine.
Kardom hakkını verdik. İcap etmez. Alırım ki.
Adamsın.
Alırım ki. Ne olacak ki?
Oğlum alsanıza Gökçe'yi.
Abi nasıl alacağız? PK'da diyor.
Gökçe, siz iyice gay çift oldunuz benim sayemde he bugün.
Hüseyin Karagöz.
Maşallah.
<laughs>
He. Gay çift oldunuz iyice maşallah benim sayemde bugün. Birazdan öpüşmeye başlarsınız. Hadi hadi.
<laughs> Abi PK'da arasana Gökçe'yi.
Hadi lan. Vay Emina'yı aldım ya lan.
Beni arıyorsun abi, Gökçe'yi de arasana.
Ha, attım attım attım.
Gökçe'nin numarası yok bende.
İstek attım.
Sen kaliteli.
İstek attım şu anda.
Gitme buradan. Sen de benim gibi. Hadi be.
Gitme buradan da dalga geçtim Marul.
Ne ben şey Mabel Matiz miyim anasını?
Oğlum ben istediğim her şeyi yaparım.
<laughs>
Gitme buradan sizin şeyiniz mi lan? Söz yazarı mı Marul?
<laughs>
He?
Ne ben Mabel Matiz mi? Oğlum çok kaliteli adamlarsınız ha vallahi.
Oğlum istek atıyorum kabul etmiyor Gökçe, donuyor.
Yemin et.
Vallahi iki kere istek attım kabul edemiyor.
Abi interneti ödememiş, ödememiş internetini.
Şerefsiz. Onun yayını donmuş Gökçe'nin şu an.
Yayını düşmüş.
Ha, interneti ödememiş, ödememiş.
Tamam Emine ile devam ediyoruz o zaman.
Bro.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
YouTube'a dönmemi istiyorsun.
Emine Ağa'yı alın.
Gerçekten YouTube'a dönmemi istiyorsun.
Çok zaman kaybettirdiniz. Emine Ağa'ya atar mısın istek Mef?
Abi ben sıralamada yokum ha.
Tamam Emine Ağa'ya istek atın.
E ben çete söyledim. Atıyorum.
Madem Gökçe yok Emine Ağa'yı alın. Evet.
Nasıl yok abi, nasıl yok?
Bu işler böyle donarsan elenirsin. <laughs>
Aa.
Onur en saçma şeyi racon keserek söylesek ya.
Aa!
Ya yarın herkes kahvaltı yapacak beyler.
Oğlum ne bileyim alın işte hadi ya.
<laughs>
Marul da iyi değil evet. Burası sohbet yeri değil arkadaşlar. Lütfen PK'yı başlatalım. Sohbet etmek isteseydim kahveye giderdim sizle. Lütfen PK'yı başlatın.
Abi ben alamıyorum.
Bir gün herkes yüzünü yıkayacak.
Onur abi ben alamıyorum.
Marul ağır konuşuyorsun.
Kir değil ama kirli de değiliz. Ben alamıyorum.
Mev sen sakın öyle şeyler söyleme. Alamıyor musun?
Alamıyorum.
Sevdiğini alamıyorsan aldığını seveceğim Mev.
Marul. Böyle mi anlaştık Marul?
Of bizi de üzdüler ama yayın açtık Mev.
Mehmet böyle mi anlaştık? <laughs>
Ne anlaştık lan?
Ya ne oldu bize be abi? Ne anlatıyorsun be abla?
Şimdiden mi başlıyoruz?
Geliyor, müzik açıyorum.
Kim geliyor?
Alamıyoruz.
Gelmiyor mu?
Ağlayacak mıyız? Ne yapacağız?
Onur.
Tamam ya Emine Ağa ya Gökçe'yi alın.
Tamam da kurban abi sen niye anlamıyorsun beni?
Belki sevgilin olacak yalandan mutlu gibi yapacaksın.
Yalan da.
Sabahları uyanınca.
Oğlum siz ne olsun istiyorsunuz bugün?
<laughs>
Oğlum biz yandıysak herkes yansın ya.
Tamam ya niye yapıyorsunuz şu an bana bunu?
Sana değil kendimize yapıyoruz.
Allah Allah.
Ulan yanlış bizde değildi.
Hadi arkadaşlar insanlar bekliyor bakın lütfen.
Yaşadığımız hayattaydı. Abi ha ödevini aldım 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 aldım.
Aa, bro alamıyoruz ama.
Abi Emin Ağa'yı bir dertlendirelim mi?
Wow.
<laughs>
Emine, Gökçe'nin internetinde bir connectional problem olduğu için seni aniden yayına davet ettim, okey?
Ha.
Emin Bey, Wi-Fi'de problem var.
Ben her zaman jokerim abi. İstediğin zaman beni alın.
Bugün babamla alışveriş merkezindeyim. Wow.
Evet, ben Emine Ağa ile beraberim. Yiyor. Büzüğüm de yiyor.
Tamam ben de her zamanki.
Cezalı.
Gel kurbana gel.
Büzüğüm de yiyor. He.
Cezalı.
Cezalı abi.
Hayır, herkes tek.
Cezalı mı?
Herkes tek, takımlı değil.
Nedir mi yani? Tekli mi?
Abi.
Senin müziğin yiyor deyip tekliğe çevirmen.
Tekli. O kadar da yemiyor. O kadar da değil.
Tamam çift tamam.
Herkes tek.
Hayır
Herkes
Ama abi
takımlı.
tek.
takımlı.
Takımlı.
Ne? Çarım ama ha. Herkes tek.
Abi 7 oldu.
Ben dün Emine Ağa'ylaydım.
Ama Mef ne yapayım? Ömrümü yedi ömrümü. Herkes tek.
Ben dün Emine Ağa'ylaydım.
Olabilir. Sen kendin seçtin lan yolunu. Herkes tek.
Emine kafandaki ne?
Sen de seç delikanlıyı ol ve seç.
Marul herkes tek dedim.
La ben bugün bıyıklarımı kestim ya.
Abartmayın.
Sana yakışanı yap seç.
Biraz Allah'ınız kitabınız olsun lan.
Bunu taktım kafama.
Herkes tek. O
Emine
<laughs>
kadar değil. Real Demisri.
kafandaki ne?
Real Demisri.
Babo kafamdaki bere bere bu neye
Teşekkür ederim.
Takımlı takımlı.
benziyor? Kurban bu neye benziyor?
Emine.
Emine I feel you.
Emine.
I feel you.
Emine beni duyuyor musun?
Evet.
Bir hani bana .com der misin? Çok istiyorlar. Özel reklam istiyorlar senden.
Ne diyeyim?
Hani bana .com. Evinizin hani bana .com'u.
Ha. Hani bana .com var mı arkadaşlar?
Evet çok güzel.
<laughs>
Evet arkadaşlar iki katı başlıyor.
Mehmet. Hadi Mehmet. Hadi Mehmet. Hadi baba.
Takımlı takımlı.
Hadi. Baba ne zamandır Ramiz yapmıyoruz Mehmet. Düşmana korku. Düşmana korku.
Görmemiş o da görsün.
100 ayrı kişiden gül.
Abi.
Uyuduğumu, en çok sana uyduğumu gizliyorum herkesten. Uzaklarda bir ihtimal, etme beni suistimal. Gel demeden gelsen. Anlıyor mu ki aşktan dünyaları sersem, gözlerime bir baksa olur mu ki sersem, sana yine yenilsem.
Acıya dayanırım, yanlışsa dayanalım, beraber kanayalım baştan. Acıya dayanırım, yanlışsa dayanalım, yine kanalım aşka. Hayır, like'lar da gitti ya. Benim evim nerede? Senin kokunla uyuduğumu, en çok sana uyuduğumu gizliyorum herkesten. Uzaklarda bir ihtimal, etme beni suistimal. Gel demeden gelsen. Anlıyor mu ki aşktan dünyaları sersem, gözlerime bir baksa olur mu ki sersem, sana yine yenilsem. Acıya dayanırım, yanlışsa dayanalım, beraber kanayalım baştan. Acıya dayanırım, yanlışsa dayanalım, yine kanalım aşka.
Abi teşekkür ediyorum.
Delikanlı ol, 50 kere tekli dedim ha.
Hakkını helal et.
Abi takımlı dedik ama en son.
Tekli dedim. Doggy style'lık yapma. Tekli dedim. Yalan
Doggy style ya.
Onur.
konuşma.
Takım takım takım
Onur tekli ana.
Tekli dedim.
takım.
Ulan
Modifiye ediyorum tekli.
Takım takım oğlum takım.
mühendis abi bana buradan eğer kazandırtırsan gerçekten mühendis olurum.
Kunde.
Geceleri
Mehmet.
Abi sen takım dedin, takım
Hayır.
Makine mühendisi olurum. Zaten makine mühendisi sayılırım da.
takım ne o?
Mehmet.
Takımlı bro.
yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Abi takım dedin takım.
Efendim.
Son 10 saniye.
Teknikçi.
Allah aşkına bir Emin Ağa'yı dinlesene bir.
Emine abi ben ne dedi?
Allah aşkına.
Ne diyor?
Abi sen takım demedin mi kurban? Sen niye tekledin? Niye benim ağzıma sıçtın gene? Ben ne yaptım?
Onur.
He?
Şaka!
Onur.
Fuck you Emine, fuck you. Fuck you.
Onur Emine Ağa'ya bak. Emine Ağa ben ne diyor Emine Ağa?
Bak lanet olsun sana.
Abi adamlar dedi takım. Sen takım dedin. Niye şimdi sen şey?
Hayır lan tekli dedim. Ne takım diyeceğim? Tekli dedim. Yalan konuşma.
Delikanlı ol!
Delikanlı olacaksam çıkayım yayından. Burada bir delikanlı görmüyorum kendimden başka şu an.
Delikanlı ol! Emine dedi mi demedi mi takımı ben Emin'deyim diye.
He. Boş konuşma lan, ekran kaydı var.
Vallahi takım dedi. Yeminle dedi.
Tekli dedim üst üste.
Aa!
Benim chatim tekli yazıyor herkes aşağıya. Emine Ağa kaybetti.
Onur abi çok sinirlisin bugün.
Bir şey söyleyeceğim.
17 binimi aldı lan.
Abi 17 bin aldı diye bana niye saldırın? 7 sene küfür ettin bana bugün.
Çok özür dilerim güzel kardeşim. Gerçekten. Seni seviyorum. Ama çok sinirlendirdi beni.
Abi
Mevlüt Usta.
Evet.
Marul ne yaparsa doğrudur, yeridir abi.
Hadi Marul söyle Marul söyle Marul.
Senin o zaman gerçekten ecdadın.
İnşallah Beygir takım. Tamam söyle baba, derdimiz neyse çekersen.
Bırak tak tak.
Tamam tek. Bak bak geylere bak geylere. Görüyor musun? Bunlar sevgili Emine Ağa ikisi.
Sen dedin ki ben Emine Ağa'ylayım dedin.
Bunlar sevgili. He. Boş konuşma. Herkes duydu. Herkes tekli diyor şu anda. Evet. Teşekkür ederim chat.
Tamam ama ben razıyım, cezama razıyım.
Evet tekli.
Yeter ki siz kesin. Sıkıntı yok.
Çünkü ben tekli dedim arkadaşlar. Evet tekli.
Tamam tamam. Tamam.
Ya Emine arkanda ne var senin? <laughs>
Tamam ben Emine Ağa'ya Onur'un Tamam ben Emine Ağa'ya Onur'un gelinlikli fotoğrafını yollayacağım, arkaya yansıtacak.
Tamam Emine Ağa İngilizce bir şarkı söylesin.
Gönder abi gönder.
Tamam yolla lan şimdi hadi.
Yolla Emin abi numaranı yaz Emin abi numarasını.
Kimin gelinlikli fotoğrafı var ya?
Benim gelinlikli fotoğrafım var lan şerefsiz.
Hemen hemen sana yolluyorum hemen.
Sen Emin abi numarasını yaz, Emin abinin numarasını bana.
Marul senin ifşanı Barış Reus'ta yayınlatırım ha.
Oğlum ünümü ün katarım, ne olacak ki?
Ha ben sana söylüyorum. Evet ama tersten katarsın.
Yürü lan Mehmet gölgende içerim.
Ters bir şekilde katarsın büyük ihtimal. Ondan sonra 6 saat yayın yaparsın.
Oğlum o bir daha video çekmeme gerek kalmaz.
Ha.
O videoda hayatımın sonuna kadar yaşarım.
Bence de gerek kalmaz. Aynen öyle. Hiçbir videon o kadar az izlenmez çünkü.
Abi benim de yapsanıza ya, ben de çekeyim.
Bence de.
Twitter fenomeni olurum artık.
Evet hiçbir videon o kadar az izlenmez. Evet arkadaşlar.
Emine sen niye bugün kara kuzular gibisin?
Verin şuna bir ceza.
Abi ben bugün işler kırık abi. Al sana numarayı gönderiyorum abi.
Oğlum öyle bir fotoğraf yok.
Yaz abi.
Sapık mısın sen Emine? Ben sen miyim lan ifşa olsun?
Kara kuzulara benzemiyor mu chat?
Sana göndermişim abi, göndermişim.
Var var bulacağım şimdi.
İki defa göndermişim. Gönder abi.
Evet ceza versene Marul adama.
Mef versin.
Abi Emine Ağa'nın cezası bence arkaya. Yayını ne zaman kapatacaksın Emine Ağa?
Yayını bir saat sonra saat 3'te.
Bir saat sonra. Ben sana bir fotoğraf atacağım, arkaya yansıtırsan iyi olur.
Tamam hemen şimdi gönder.
Oğlum bu ceza mı? Nasıl adamlarsınız? Şu an adama anlık ceza verseniz oğlum.
3'e kadar. Abi bir şey diyeceğim. Bir kere
Emin abi şiir okusun bize.
Onur abi bizim dostla sarıldığımız fotoğrafı yollayacağım.
Aslan'a gönderdim numarayı Mef.
Marul'dur o.
Nasıl yolladın lan? Nereden yolladın?
Evet. Ben Mefli olayım, Marul'la Emine olsun takımlı.
Tamam şeyden yolladım kurbanı. TikTok'tan yolladım. Nerede yollayacağım?
Abi TikTok'a nasıl gireceğim ben? Bir saniye abi, hemen bakıyorum.
Vah.
Emine, Emine. Bale yapar mısın Emine bale?
<laughs>
HT Yılmaz abi neredesin abi?
Hemen gönder.
Emine yolluyorum.
Tamam yolla. Hemen yolla.
Nerede Gökçe? Tamam şu Emine.
Marul.
Tamam bir de müsaade et şu Gökçe'yi deneyelim bir daha hadi.
Marul.
Tamam.
Fotoğraf yansıtmasın.
Hayır bir de
Onur ben de sana...
Fotoğrafı yansıtsın istiyorsan.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Onur ben de sana bir fotoğraf yollayayım Onur.
Hayır sakın sakın. Sakın.
Kurban olayım ha.
Sana destek oluyorum bak bana öyle şeyler yapma psikolojimi bozma.
Emine.
Sen beni.
Emine.
Hadi öpüyorum seni.
Emine yolladım.
Canımsın.
Fotoğrafı arıyorum.
Hadi görüşürüz.
Hemen abi benim hemen.
Abi bir yansıtsın öyle gidelim ya.
Mev çok istiyorsa yansıtmasını yansıtsın özelden sana.
Abi ne alakası var ya? Büyüt abi büyüt büyüt.
Bak. Görüyorsun değil mi Marul? Mutlu musun Marul? Mutlu musun Marul ha?
Beni fotoğrafta.
O kadar güzel giden bir geceyi mahvettin ki bugün.
<laughs> Mehmet.
Ne yaptım ya? Sanki ne yaptım?
17 binimi alarak. Bak.
Düğününü mü bastım lan? <laughs> Ne yaptım?
He?
Allah Allah.
Bak Emine. Yakışıyor mu sana?
Efendim.
Şu fotoğraf yakışıyor mu?
Düğünümüze bastılar lan olur.
Oraya koymak.
Hem yo bak a
Tamam
O kadar güzel
fotoğraf bu.
bütün yayını öyle yap Emine.
geceyi berbat
Bak a fotoğraf bu yakışır vereyim.
Bütün yayın öyle kal.
A.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hadi
Ama
Hadi çektik
görüşürüz.
cezayı düzgün yapalım Emine.
hadi. Hadi öpüyoruz hadi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Emine abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Eyvallah abim benim.
Görüşürüz baba.
Sağ ol baba.
Hadi alın şu kızı hadi.
Abi Gökçesiz yapamıyor şey olmuyor. Tamam abi tamam.
Boyamason'un fotoğrafları var telefonumda ya.
Marul Tinder açarım yemin ederim sana var ya herkese like atarım süper like alıp.
<laughs>
Tinder Plus Plus rezil ederim seni. Ha.
Abi Tinder'da süper like ne demek?
Antalya'da yaşıyorum ama İstanbul'a geliyorum derim bak. Vallahi rezil ederim seni.
Onur abi.
Hayır hiç ağzına bulaştırmadan şey diyorsun.
Ne?
TikTok'ta şey o dediğim programda süper like ne demek?
Ya Mef.
Mef salağa yatma oğlum.
Gökçe'yi alır mısın? Gökçe'yi alır mısın? Ne olursun. Bakın güzel kardeşlerim.
<laughs> Ağzına bak. Mef'in ağzına bak. Bak bak ağzına bak. <laughs>
Bakın beyler. <laughs> Bakın beyler.
<laughs>
Ben de sıkıntılıyım sizin gibi.
Beyler.
Abi Yağmur'u tanıyor musun?
Beyler ben dayanamıyorum.
Şu Gökçe'yi alın artık. Oh be. Oh.
Seninle bir ömür
Bir türlü gelemedim ya.
Ne oldu senin
yaşlandım.
Aras abi eyvallah.
internetine? Sadece fotoğrafın gözüküyordu.
Hakkını helal et.
Enerjim kalmadı yemin ederim. Şuraya gelene kadar enerjim kalmadı ya.
Gökçe. Gökçe.
Gökçe sana harbiden istek attım bu arada iki kere.
Efendim.
Sadece fotoğraf gözüküyordun donuk bir şekilde. Ne oldu?
Mehmet.
İnternet gitti. Telefonla hemen internet aldım. Geri yayın açtım. Bir arkadaş 500 kere davet attı. Dedim ki insanlığın varsa birazcık beni salarsın dedim.
Salmaz. Mev kız bir şey anlatıyor. Niye saygı göstermiyorsun?
Dinledim abi.
Ben alıştım abi.
Marul bir şey söyledi de ona bak.
Yo yo dinliyordu.
Onur abi nereden vurmaya çalışıyorsun?
Hadi sen bu 30 yaşında, bu akıl hastası artık. Bunu saymıyorum.
Dinliyordu dinliyordu. Mef dinliyordu onu.
Bu gitmiş artık bu.
Bir dakika Marul bir şey dedi abi duymadım.
Mef dinliyordu Gökçe'yi harbiden.
Efendim Mehmet? Ha, teşekkür ederim bebeğim. Allah razı olsun.
Ya oğlum sen nasıl bir adam oldun Marul sen? Ne oldu sana Marul? <laughs> He?
Sen demedin mi sen de PK atarken?
Şu PK'yı başlatın gel.
Mef benle beraber bu sefer.
Ne oldu?
Abi Gökçe 700 kal.
Oo.
Abi.
Herkes tek.
Yemiyor mu Marul?
Herkes tek.
Tamam Gökçe kardeşim benle.
Abi herkes tek.
Gel Gökçe.
Herkes tek mi Mehmet?
Gökçe, Gökçe gel. Ne oldu?
Ne oldu? Ne oluyor?
Tamam Gökçe benle.
Aa,
Ne oldu? Tamam gel Gökçe.
Ha?
Evet. Gel Gökçe'cim. 17 binimi aldı Gökçe bu marul. Kaç senelik arkadaşım?
Takımlı mı?
Evet evet. Kaç senelik arkadaşım ısrarla. Bu da ceza yapıyor musunuz Azerbaycanlarla? Çok milliyetçi ve çok şey ya beyefendi. Adanalı. Heh. O da çıkmadı 2 saat.
Takımlı mı arkadaşlar?
O yüzden başıma iş aldım bunlarla. Seni de almadılar
buluşamadık.
Mehmet.
bilerek. Yayına seni bilerek almadılar.
Onur Bey. Onur Bey.
Gülüyorsun gerçekten.
Gel.
Emine Ağa'yı aldım hep.
Evet.
Peki.
Haberler hep abi anında bana yazılıyor.
Efendim Marul söyle evet.
Onur Bey.
Buyurun evet dinliyorum buyurun. He.
Takımlı mı efendim?
Hayır.
<laughs> Değilmiş, tekmiş.
Abi.
Takımlı mı olsun?
Ah mühendis de vardı gitti.
Abi takımlı olsun.
Hiç kimse kalmadı ya.
Tamam takımlı olsun gel Marul.
Benim evim nerede?
Marul. Marul takımlı olsun tamam. Takımlı olsun.
Herkes tek.
Yo yo takımlı olsun gel. Vallahi kimse yok. Takımlı olsun ya. Problem yok. Mef takımlı tamam mı Mef?
Herkes tek.
Bana fark etmiyor abi.
Benim evim nerede?
Doğru sizin oynadı zaten hepiniz başınız doğru.
Hakan abi tek. Abi ne
Gökçe.
Fark etmez.
Gökçe
alakası var?
Peki tamam.
Emine Ağa'ya şarkı yazdın mı?
Emine'ye şarkı yazdın mı?
Niye unutmuyorsunuz? Yazdım da.
Tamam nerede o şarkı?
Açayım mı?
Evet aç. Söyle o şarkıyı biraz iki katı açılana kadar.
Tıklayın.
Ama lütfen hızlı hareket et.
Tamam.
Oo Mazlum abi iki katını
Unuttum bile
Çift tıklayın.
yapalım abi.
şarkıyı ama açıyorum.
Evet.
Oscar sağ ol abi, çift tıklayalım.
Dün ben sana söylemiştim. PK attı mı benden sonra onunla?
Batman'a teşekkürler.
Atamadım, yayında değildi çünkü.
Adem dur.
Ama ekledim. Bugün atabilirim yayındaysa.
Mef.
Açıyorum.
Evet. Hız görevi.
Mehmet.
İki katına tamamlayalım öyle aç.
Gizemli konuştu.
İhtimali yok. Kapattın mı sesleri?
Gizemli konuştu. Sıkıntı çıkabilir.
Mehmet bir şey diyeceğim sana. Duyuyor musun?
Evet kapattım.
Kapattın mı?
Çok özgüvenli konuştu. Sıkıntı çıkabilir.
Unutma bizi bizden başkası yıkamaz. Mehmet.
Hadi bakalım. Vazgeçtim.
Mehmet bizim şarkıyı açar mı?
Açıyorum açıyorum, hazır bile. 100 ayrı kişiden gül.
Kalkıyorum o zaman.
Birilerine güvendi bak, öyle durduk yere kabul etmez.
Fark etmez.
Hadi bakalım, selamun aleyküm.
Hadi. İki katı Mehmet hadi.
Abi iki katı. Takımlı. Cezalı cezalı. İlk cezalı PK. İmdat!
Chat iki katı.
Antalya Meyvalı Tolgum hoş geldin. Ferito sağ ol.
Mazlum abi yapıştır abi.
İki katı, iki katı, iki katı. Yaşanmasın böyle bir şey. Sakın yaşanmasın böyle bir şey.
Sıkıntı sıkıntı sıkıntı, böyle bir şey yaşan.
38 bom. Yeni bir isim.
Mehmet ya sakin ol abi
Takımlı bu
Bir iki gündür geliyorsan
ya.
yaşanmasın işte. Bu vardı bir şey, bir şey var.
da daha hafızama kazınmamış. Teşekkürler.
Ya rahat ol.
Büşra teşekkür ederim canım benim.
Meltem Hanım sağ olun arkadaşlar, herkes ekrana çift tıklasın.
Mustafa, Mami Bey, ben Bekir, Kader.
Rahat ol. Mehmet abi var, rahat olalım.
Harikasınız.
Eldiven sayılmıyor,
Yok.
HT
Büyük
eldiven sayılmıyor.
Yılmaz.
yargıçlar yok şu an.
O HT abi bunlar.
İnansana bir ya.
HT Yılmaz.
Ah.
İnandım inandım zaten.
Tamam tamam.
İnşallah, hadi inşallah.
Sasa teşekkür ederim.
Ah be.
Eldiven sayılmıyor arkadaşlar.
Merhabalar, selam yazmış.
Herkes ekrana çift tıklasın.
Hoş geldin. Emir, Mert, Osman.
Cezalı.
İsimlerin yarısı çıkıyor şu an.
Ya Mehmet bunlar bizden kan alır lan.
Ketenkereye geldik. Ketenkereye geldik.
Bizden kan alır lan bunlar bizi.
Çift tıklayın arkadaşlar.
Gökçe.
Ferro Baba mı geldi?
Evet söyle Emine Han'ın şarkısını söyle. Bir dakika 30 saniye var.
Yastığın altına sakladığınız dondurma gül ne varsa takımlı.
Merak ediyoruz. Çıksın aradan. Söyle hadi.
Hadi be.
Antalya eyvallah.
Onlar duyuyor mu bizi? Açayım mı?
Önemli değil onların duyması.
Hadi be. Hadi.
Onların hiçbir önemi yok.
Meltem tamam hadi 30'a 40 ya.
Benim chatim duysun, sen duy yeter.
Hadi.
Tamam o zaman.
Evet hadi başla.
Dur unutmayayım da şarkıyı. 15 dakikada yaptım ha her şeyini, ona göre açıyorum.
Çok güzel. Çok zor olmalı ama senin için. <laughs> Evet hadi.
Emina benim adım, enerjiyi katlarım, ben yükseklerin asıyım, geliyorum kaçmayın. Emina benim adım, enerjiyi ikiye katlarım, ben yükseklerin asıyım, geliyorum kaçmayın. Olmasa da yatım katım, her türlü yarışa da ben hep varım. Bir şeye üzülünce atlatırım, sevinince de bir yerden atlarım. Bana derler ki hep lo lo lo, arıyorum aç alo lo lo, neredesin sen ay yo yo yo, ya güneş gidiyor. Emina benim adım, enerji ikiye katlarım, yükseklerin asıyım, geliyorum kaçmayın. Emina benim adım, enerji ikiye katlarım, ben yükseklerin asıyım, geliyorum kaçmayın.
Oha çok iyi lan.
Emina,
Lo!
Emina, Emina, Emina.
Lo! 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 Lo!
Wow. Emina, Emina.
Gökçe Serdar Ortaç'la konuş da bunu düet yapın. Of çok iyi olmuş lan.
Ya yerim şimdi Mina'nızı ya.
Vallahi çok iyi. Yani bu dinlenir bir şarkı olmuş bildiğin.
Vallahi 15 dakikada bu kadar abi, teşekkür ederim.
Oha oğlum mükemmel olmuş. Aa, helal olsun lan sana. Bunu yok etme, dinleyelim bunu arada sırada. Gerçekten. Çok iyi olmuş ya.
Yaşlıyım yaşlıyım.
Çok güzelsiniz,
Aynen.
Lan bana bakın lan ikiz dingiller.
teşekkür ederim. Yenmişiz, aa, gömmüşüz.
Bana bakın ikiz dingiller. Evet gömdük.
Abi Maradona.
İki karı almak arkadaşlar, iki karı almak caiz miydi? <laughs> Al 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 al. Al.
Cezanızı veriyorum şimdi. Aranızda kavga edin. Ben Onur Sermik'in karısıyım. Hayır ben diye.
Mef. Benim evim nerede? Benim evim nerede?
Hadi lan. Cezanızı yapın. Kavga edin aranızda.
O ceza yapıldı. O ceza yapıldı.
Abi yapılmış.
Yapılmadı. Sen Onur Sermik'in karısı benim, hayır benim diye kavga edin aranızda. Bir dakika boyunca.
Abicim vallahi yapılmış.
Sen de Mef ikiniz ben kocanızım diye kavga ettiniz siz.
Evet yapıl.
Yapılmadı öyle bir şey. Yapılmadı. Boş yapma. Her cezada ağlama.
Onur abi suratıma tükürüyorsun, yapıldı abi.
Her cezada ağlama. Her cezada ağlama.
Yo yemin ederim yapıldı ya. Vallahi yapıldı lan.
Her cezada ağlama.
Vallahi yapıldı.
Mef
Yapılmadı vallahi
Ben
yapılmadı mı?
deme.
ağlamam, yapılmadı. Ya yapıldı.
Öyle bir şey yok.
Vallahi yapıldı lan.
Gökçe niye Sinan Engin gibi duruyor?
Yapılmadı. Kimse kimseyle ben Onur Sermik'in karısıyım diye
Ne gibi?
Sinan Engin.
kavga etmedi.
Mef sen etti kocasıyım diye benim için.
Öyle bir şey yok. Herkes buraya yapılmadı yazıyor.
Yapıldı. O cezayı ben verdim.
Kavga edin birbirinizle.
İki kişiye aynı anda ceza veremezsin hem.
Hadi be. Uzatma moruk hadi.
Abi Sinan Engin şey...
Delikanlı olun, cezanızı yapın. Ceza olduğunu herkes biliyor.
Bu cezadan
Hadi be.
Abi ya, vallahi yapıldı diyor chat.
Yapılmamış. Vallahi billahi yapılmadı. Yemin ederim yapılmadı.
Oğlum yemin ediyorum yapıldı, hadi kimin yemini havada?
Yapılmadı oğlum. Kimse Onur Sermik'in karısı benim diye kavga etmedi lan burada.
Hayır benim için kavga ettiniz ikiniz.
Öyle bir şey yapılmadı burada.
Lan yapıldı, vallahi yapıldı ya.
Tamam Marul Marul.
Oğlum ben kazandım. Yapacaksınız. İkinize birden yapıştırdım.
Tamam tamam. Mehmet başlayabilir misin?
Kavga edin aranızda. Onur Sermik benim kocam. Hayır benim kocam diye kavga edin.
Hayır Mehmet, Onur Sermin ve ben girmek istiyorum.
Aynen ben Onur Sermik'in karısıyım bu.
Düzgün koy. Benim dediğim gibi hayır. Onur Sermik benim kocam. Ben karısıyım diye kavga edin oğlum.
Onur Sermin'in kocası benim.
Yapıldı bu ceza. Öyle.
Başla. Benim dediğim gibi Mef.
Nasıl?
Benim dediğim gibi Onur Sermik benim kocam. Karısı benim.
Onur Sermik benim kocam Marul.
Böyle kavga edin.
Lazerle Onur Sermik benim kocam.
O da hayır benim diyecek, birbirinize girin.
<laughs> Lazer.
Başlayın.
Ya nasıl konuşuyorsun oğlum?
Hayır deyin, birbirinize girin.
Onur Sermik benim kocam.
Hayır Lazerle Onur Sermik benim kocam.
Ya saçmalama, 34 yaşında olsa da o benim bir kocam.
Evet benim kocam.
Dul olsa da benim bir kocamdır o.
Evet 34 yaşında yaşlı bir moruk da olsa benim kocam o.
Ay ben çok utanıyorum
Düşün ben
Saçmalama, ben
şu an
yapıyorum seni 34
Sugar Daddy
ya.
yaşında.
seviyorum.
Düşün yapan yok, ben yapıyorum 34 yaşında.
<laughs>
Sağ olun, teşekkür ederim. Ne demek karılarım benim.
Abi çok kötü bir durum ama. Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Günah. Takımlı.
Sesi kapat gelsene bir, sesi kapat gelsene.
Heh.
Kötü bir durum değil mi lan, biz de mutlu ol.
Bir şarkıyı dinler misiniz? Siz duyamadınız az önce. Duydunuz mu?
Evet.
Tamam, tamam. Mehmet sesi açsana bir.
Duydunuz mu az önce Mef?
Açık açık. Dinledik biz oğlum.
Yo, ben dinlemedim.
Emine'yi dinledin mi?
Yok, chatim dinlememiş.
Dinledim.
Dinlesene, bir daha söylesene Gökçe baştan.
Takımlı takımlı.
Aşırı iyi bak Mev, senin şarkılarından bile daha iyi.
Küçük
Abi.
Emina benim adım, enerji katlarım. Ben yükseklerin asıyım, geliyorum kaçmayın. Emina benim adım, enerji ikiye katlarım. Yükseklerin asıyım, geliyorum kaçmayın. Olmasa da yatım katım, her türlü yarışa da ben hep varım.
Oğlum bir kere kazanalım lan.
Bir şeye üzülünce atlatırım, sevinince de bir yerden atlarım.
Oha.
Bana derler ki hep lo lo lo, arıyorum aç alo lo lo. Neredesin sen ay yo yo yo, ya güneş gidiyor. Emina benim adım, enerji ikiye katlarım.
Harbi güzel ama.
Yükseklerin asıyım, geliyorum kaçmayın. Emina benim adım, enerji ikiye katlarım.
Kuru Çeşme'de, Kuru Çeşme'de.
Yükseklerin asıyım, geliyorum kaçmayın. Emina, Emina, Emina,
Çok iyi.
Bravo!
Emina.
Lan
Oğlum bir kere kazanalım lan. Bir ceza yaptıralım.
Marul takımlı mı tekli mi?
Takımlı.
Emina, Emina.
takımlı abi Gökçe.
Peki.
Kalemine sağlık. Zor olmuyor mu bu kadar mükemmel olmak?
15 dakikada falan bu kadar oldu. Teşekkür ederim.
Gökçe sen saf bir yeteneksin ya. Tebrik ediyorum.
Aa, teşekkür ederim.
Çok iyiydi Gökçe gerçekten.
Ne
Gerçekten.
Onur abi 9 oldu.
tatlısınız ya.
9 oldu Onur abi.
Vallahi maşallah.
9 oldu.
Benim vurduğum incinmez ama lütfen. Ne olur.
Sen bir tek sen vur.
Al, aynen öyle.
Arkadaşlar 100 ayrı kişiden gül.
Mehmet'im 100 kişi hadi artık verelim.